Marka iptali nedir ve marka iptal başvurusu nasıl yapılır? Eğer aklınızda kullanmayı düşündüğünüz bir marka varsa ancak bu marka başkası tarafından sizden önce tescil edildiyse, eğer bazı koşulları sağlıyorsa bu markanın iptali için başvurabilirsiniz. Öncelikle ilk koşul, eğer o marka tescil edildikten sonra beş yıl kullanılmadıysa ya da kullanılmasına rağmen belli bir sürede beş yıllık bir ara verildiyse o markanın iptali için başvurabilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekirse iki bin on iki yılında tescili alınan bir marka iki bin on yedi yılına kadar hiç kullanılmadıysa marka iptal başvurusu yapabilirsiniz. Bir diğer örnek vermek gerekirsek, eğer iki bin on ikide tescili yapılan marka iki bin on sekize kadar kullanılıp iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar kullanılmasına ara verildiyse yine aynı şekilde marka iptali için başvuru yapabilirsiniz. İkinci bir koşul ise eğer o marka tescil edildiği hizmet ve sınıfta genel geçer bir ad aldıysa ve o sınıftaki ürünleri belirtmek için kullanılıyorsa yine aynı şekilde o markanın iptali için başvurabilirsiniz. Son koşul ise eğer bir marka halkı yanıltıcı şekilde kullanılıyorsa ve o ürünün niteliği konusunda halkı yanıltıyorsa yine aynı şekilde o markanın iptali için başvurabilirsiniz. Marka iptal başvuruları iki bin yirmi dörtten itibaren Türk Patent'e direkt yapılmaktadır ve Türk Patent nezdinde epats sistemine girerek iptal ettirmek istediğiniz markanın tescil bilgilerini girerek marka iptal başvurusu yapabilirsiniz. Adım Burak Ünal ve marka ve patent vekiliyim. Aynı zamanda YouTube ve TikTok kanalımda marka yönetimi, marka başvuruları ve genel pazarlama hakkında videolar çekmekteyim ve bilgi vermekteyim. Kanalımı takip edebilir ve marka iptali konusunda daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.